Merhabalar, Örgüm Şahane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zincir izi olmadan trabzanlı motifi nasıl yaptığımı anlatacağım. Hemen yapımına geçelim. İpimi alıyorum. Evet, şimdi ipimi zincir çekerek sabitliyorum. Burada sıkıyorum iyice. Bunun üzerine 5 zincir çekerek halka oluşturacağız. 2, 3, 4 ve 5. 5 zinciri çektikten sonra ilk zincirin arasına batıyoruz ve ikisini birlikte alarak bunu halka şekline getirdik, kapattık. 3 zincir ile burada yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3. Baş aldık, halka içerisine batıyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. Zinciri de trabzan olarak sayacağız. Bu ikinci ikili trabzanımız olarak sayıyoruz. Ve üçüncü ikili trabzanımızı da yaptık. Şimdi şu kısımdaki köşeleri oluşturacağız. İlk köşemiz için 2 zincir çekiyoruz. Tekrardan başa aldım. Halka içerisine batıyorum ve ikili trabzanımın ilkini yapıyorum. Hemen ikincisini ve baş alarak tekrar halka içerisine batarak üçüncüsünü yapıyorum. Şimdi tekrardan ikinci köşemize geldik. İkinci köşemiz için 2 tane zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Halka içerisine batıyorum ve ilk ikili trabzanımı yapmış oldum. Baş alıyorum tekrardan ve ikinci ikili trabzanımı da yapıyorum. Tekrar baş alıyorum. Daire içerisine batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi iki köşeyi yaptık. Üçüncü köşemiz için 2 zincir çekiyorum. Baş alıyorum. İki hamlede çıkarak ikili trabzanımı oluşturuyorum. Tekrardan baş aldım. Halka içerisine batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrardan baş alıyorum. Halka içerisine batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3. 3 köşemizi yaptık. Son köşemizi, dördüncü köşemizi yaparken 2 zincir, her zaman 2 zincir çekiyorduk ama burada bir zincir çekiyoruz. Baş alıyoruz. İlk önce çektiğimiz 3 zincirin en üstündeki 3. zincirin arası tepesine, içerisine batıyorum ve üçünü birden çekiyorum. Ve böylece Buradaki yuvanın tam ortasına gelmiş oluyorum. Yani tam bu köşe kısmının orta hizasına bu yaptığım işlem beni götürüyor. Burada 3 zincir çekiyorum. Başa aldım. Halka içerisine tekrardan köşe içerisine batıyorum. 2 tane yaptım. Çoğaltmalarda ikişer ikişer çoğaltacağız. İlk ikili çoğaltmamı yaptım. Tekrardan baş alıyorum ve her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak diğer köşe noktasına gidiyorum. Köşe noktasına geldim şu an, görüyorsunuz. Köşe noktasında iki tane ikili trabzan yaparak başlıyorum. Birincisini yaptım. İkinci ikili trabzanımı da yerleştirdim. Şimdi tekrardan benim bu köşeye köşe oluşturmam gerekiyor. O yüzden iki zincir çekiyorum. Çektim. Baş alıyorum. İpimi doluyorum. Tekrardan köşeye batarak köşemi oluşturuyorum. Ve yanına ikinci ikili trabzanımı yaparak köşe kısmı olmuş oluyor. Evet, çoğaltmaları 2-2 yapıyoruz ve aralarda köşe kısımlarında 2 zincir çekiyoruz. Şimdi devam edelim. Her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Tekrardan köşe kısmına geldim. Baş alıyorum. Köşe kısmında ikili trabzan yapıyorum. 2 tane ikili trabzan yaptım. Köşe kısmını oluşturuyorum tekrardan. 2 zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Milimi doluyorum. Milimi doladım. Tekrardan köşe kısmına batıyorum ve ikili trabzanımın ilkini tamamlıyorum. Tekrardan başa aldım. Tekrar köşeye batıyorum ve ikinci ikili trabzanımı tamamladım. Çoğaltma işlemim bitti. Şimdi tekrar diğer köşeye kadar her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak diğer köşeye geliyorum. Ve diğer köşeye geldim. Tekrar burada ilk önce iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe için iki zincir çekiyorum. Baş alıyorum.
İlk ikili trabzanımı oluşturdum ve köşemde oluşmuş oldu. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum ve üçüncü köşemi de yapmış bulunmaktayım. Tekrar burada baş alıyoruz. Her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak diğer köşeye geliyoruz. Evet. Diğer köşeye geldik. Diğer köşede sıra başında iki tane ikili trabzanımı yapmıştım. Buraya iki tane ikili trabzan ve köşe kısmını yapmam gerekiyor. Hemen ilk önce ikili trabzanımı yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Baş alıyorum. 3 tane zincirimin en tepesindeki 3. zincire batarak hepsini birlikte ilmeğimi geçirip sıra sonunu kapatıyorum. Biz böylece ikinci sıramızı da tamamlamış olduk. Üçüncü sıramız için 3 tane zincir çekiyorum, baş alıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. 2 tane ikili trabzan oldu. Zinciri de ikili trabzan olarak sayıyoruz. Ve her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak diğer köşeme gidiyorum. Her sırada her kenar bölümünde yani 4 tane ikili trabzan arttırmış oluyoruz. Sağda ve solda olacak şekilde. İlk ikili trabzanımı yaptım. 2 tane köşe kısmını oluşturuyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar köşeye batıyorum. İkinci ikili trabzanımı da yanına yapıyorum ve köşem ve çoğaltmalarımı tamamlamış oluyorum. Tekrardan bu kenarı örmeye devam ediyorum. Her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak diğer köşeye kadar gideceğim.
Köşedeyim. İlk ikili trabzanımı yaptım. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Köşe için iki tane zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Köşe içerisine batarak köşemi tamamlamış oluyorum bu sıradaki. Tekrardan yanına ikili trabzan yapıyorum. Bu kenarda da yine trabzanlar üzerine ikili kenarlar örerek diğer köşeye gidiyorum. Diğer köşeye geldim. Baş alıyorum. İlk önce köşe içerisine iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Köşe için iki tane zincir çekiyorum. Baş alıyorum. İkinci ikili trabzanlarımı örüyorum. İki tane ikili trabzan ördükten sonra her bir trabzanın üzerine ikili trabzan yaparak köşe sonuna kadar gidiyorum. Kenar sonuna ulaşıyorum. Diğer köşeye gideceğim şimdi. Bu yöntemi uygularsanız kötü bir görüntü olan o zincir çizgi görüntüsü olmayacaktır. Tam kare bir trabzanlı motif elde edebilirsiniz böylece. Evet, tekrardan köşemize geldik. Baş alıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar baş alıyorum. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Zincir çekiyorum. Baş alıyorum ve ilk önce çektiğim 3 zincirin en tepesindeki 3. zincire batıyorum ve ilmeğimi hepsinin içerisinden tek hamlede geçiriyorum. Ve 3 zincir çekerek diğer sıraya geçiyorum. Aynı tekniği uygulayarak motifi istediğiniz ölçülere gelene kadar büyütebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.